Ya sen anlamıyor musun? Adam telefonda diyor ki burada bir tane polis görürsem anlaşma iptal olur. Ben çocuklarımı, oğullarımı tehlikeye atamam.
Bakın Bayram Bey.
Ya koruma muruma istemiyorum. Anlasana ki kardeşim.
Bayram Bey ne yapıyorsun sen?
Kimse konuşmasın.
Ya baba ne oluyor Allah aşkına?
Konuşma! Ya siz karışmayın. Bunlar hala burada mı ya? Atıf burada bir tane polis istemiyorum haydi.
İyi o zaman. Günah benden gitti, ben gidiyorum.
Güle güle haydi selametle.
Emin misiniz Bayram abi?
Lan lafımı dinle lafımı!
Ne bakıyorsunuz be? Toplanın çıkıyoruz işte.
Emredersiniz komiserim.
Hadi hadi.
Öldüm. Buranın sulanmamaya dikkat edin tamam mı? Allah korusun.
Ya neye bakıyorsun? Neyi seyrediyorsun acaba? İçeri. Söyle içeri. Haydi herkes içeri. Gir içeri.
Ya niye gönderdi polisleri anlamıyorum.
Adam dedi diye Zahir. Nereden bilecek ki o?
Evi falan gözlüyordur şimdi o pislik. Polis olmasın dedi ya.
Bittik biz. Bittik.
Sen hiç korkma. Varsın polis gelmesin. Ben buradayım. Sen hiç korkma.
Konum mu geldi?
Evet.
Ver baba telefonu. Al Mehmet'i. Oğlumdan da Kerim'den de vazgeçemem. Ben tek başıma gideceğim. O pislik ne yapacaksa bana yapacak.
Ben de götür. Ben de arabanın bagajına kaldım. Ben de geliyorum.
Tamam.
Hülya. Beni affet. Sen de anasını anlarsın. Ben oğullarımı o herifin eline bırakamam.
Sen delirdin mi be adam? Vallahi paralarım ben seni. Bırakmam o çocuğu. Bırakmam.
Baba ne diyorsun sen ya?
Başka çare yok. Atıf.
Hayır! Atıf! Atıf!
Öldürürüm lan ben seni!
Çocuğum! Atıf! Bayram!
Sakin ol.
Bayram yapma!
Kaya hayır, Kaya hayır!
Yapma Bayram. Yapma.
Mantıklı ol. Mantıklı ol. Mehmet'e hiçbir şey olmayacak. Kızım onun gerçek anası Filiz orada. Onlara çocuğun ölüsü değil dirisi lazım. Ama Mehmet'i götürmezsek benim evlatlarım ölecek.
Yapma baba yapma ne olursun yapma.
Oğlum bir lan. Kaya. Kaya. Lan.
Kırarım, kırarım. Hareket etme.
Verme bana. Sakin olun. Sakin. Derin nefes alın.
Dinle beni.
Bakın abiler, herkes gözünü dört açsın. Bakın durum çok ciddi. Yukarıdakilerin hayatı bize bağlı.
Bayram Bey'in aracını çıkarın. Çocuk koltuğunu da ayarlayın çabuk. Hadi.